Problem yok. Biz bugüne kadar kimsenin yapmadığı şeffaf bir şekilde ne aldıysak, ne verdiysek hepsini açıkladık biliyorsunuz. Yani bizim çok fazla konuşup da bir yerleri deşmenin bir anlamı yok. Önemli olan burada Sakaryaspor. Sakaryaspor'un menfaati neyse biz bunun için uğraşıyoruz.
Taraftar tavır almak için biliyor başkanım.
Bize bize dediler ki yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz, şunu yapamıyorsunuz, bunu yapamıyorsunuz. Tamam, biz de kongreye gidelim dedik, yapamıyorsak. Ya şimdi bu, burada kongrede de birilerinin çıkması gerekirdi, öyle mi? Yani o zaman da birileri bir şeylerin açıklaması gerekiyor. Anlatabildim mi? Onun açıklamasını ben yapmamam gerekiyor. Ben kongre kararı almışım. Tamam mı? Neden almışım bu kongre kararını? İnsanlara biz koltuk meraklısı değiliz kardeşim. Biz burayı yönetmeye çalışıyoruz. Sen biliyorsun deplasmanlara giderken neler çektiğimizi, buradan Erzurumlara kadar e, otobüste kaç saat yolculuk yapıp geldiğimizi sizler biliyorsunuz yani. Siz de beraber bizimle beraber bu ceremeyi çekiyorsunuz. Ha, bizim daha farklı e, zorluklar gördüğümüz şeyler var. Sizin de e, maçlara gidip gelirken çektiğiniz zorluklar var. Siz de Sakaryaspor'un en iyi şekilde, en iyi e, mücadeleyi yapmasını istiyorsunuz.
Spor kaybolursa bu şehirde herkesi kaybederiz.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Anlatabildim mi? Biz bir daha aynı süreçleri yaşamak istemiyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Şeffaf bir şekilde her şeyi açıkladınız. Size de şeffaf bir şekilde sezon başında poz veriyordu ya herkes.
Eyvallah. Evet.
O poz verenlerin hiçbiri burada yoktu. Gelsinler burada poz versinler.
Biz yine buradayız. Bak terk etmedik gemiyi.
Anlatabildim mi? Tamam. Biz de sizden diyoruz ki size kim destek veriyor, kim vermiyor.
Eyvallah. Kim vermiyor.
Bunları şeffaf bir şekilde yine aynı şekilde açıklayın.
Ben diyorum ya, destek verenleri açıkladım. Vermeyenleri de siz görün zaten. Yani belli yani. Destek vermeyenler belli yani.
Hani bizim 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 artık buramıza geldi. Bizim bizim böyle damarımızla kimse oynamasın.
Benim benim de burama dört aydır çok geldi ama bazı şeyler dediğim gibi e,
Susuyorsak Sakaryaspor'a zarar vermemek için sustuk.
zarar aynen, aynen biz de onu yapıyoruz.
Artık susulacak bir zamanda değiliz. Hani her şeyin farkındayız.
Rahat olun. Sakaryaspor sahipsiz kalmaz. İlla birisi çıkar. Dediğim gibi birileri de çıkar. Problem yok. Ama biz bu süreçte çık, çıkana kadar da biz buradayız kardeşim. Tamam mı?
Yani koskoca şehirde şimdi
Bizi ne zaman ne kadar istiyorsanız orada buradayız. Ne kadar istemiyorsanız yokuz zaten. Kol, kol.
koskoca şehirde kimse aday olamadı. Bu ihale size kaldı şu anda. Bizim de istediğimiz size bu saatten sonra şimdi zaten e, frekans değişik olacak belli ki.
Eyvallah, sağ olun. Ben sizin iyi niyetinizi anlıyorum. Rahat olun. İyi niyetinizi anlıyorum. Yine oturacağız, konuşacağız.
Ama bu, bu zamana kadar hep suistimal edildi. Hani sözüm size karşı değil, anlatabildim mi?
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Başkanım yani olmaz yani bu şekilde.
Bizim sizinle bizim sizinle zaten aramızda bir sorun olmadı.